Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncularından çok güzel fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Biliyorsunuz ki esaret dizisi ikinci sezon çekimlerini birkaç gün önce başladı ve yepyeni kamera arkasından gelen fotoğrafları sizlerle anında paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.